Bir otel müdürü bir gence, "Bu kadın neden restoranımızın dışında oturuyor?" diye sordu. Genç alçak gönüllülükle, "Efendim bilmiyorum," dedi. Sonra müdür kadına yaklaştı ve "Bir şeye ihtiyacınız var mı?" diye sordu. Kadın yumuşak bir sesle, "Hayır evladım, bir şeye ihtiyacım yok," dedi. Müdür tekrar sordu. "Peki o zaman neden buradasınız?" Kadın, "Buraya insanlar yemek yemeye geliyor," dedi. O sırada bir kız, "O bizimle, burada oturmasına izin verin," dedi. Müdür sordu, "Size bir şey getireyim mi?" Kadın hemen cevap verdi. "Hayır evladım." Sonra müdür kıza dönüp, "Onu içeri davet edin," dedi. Kız, "Bırakın dışarıda kalsın, o bizim evin hizmetçisi," dedi. Müdür sevgiyle, "Hanımefendi size bir şey getireyim mi?" diye sordu. Kız biraz öfkeyle, "O eve gidince yer, siparişimiz hala gelmedi, hadi çabuk getir," dedi. Bir süre sonra müdür yeniden kadına yaklaştı ve "Anne içeri gelin, hava çok kötü," dedi. Kadın yumuşak bir sesle, "Hayır evladım, iyiyim, burada kalabilir miyim?" dedi. Kız öfkeli bir şekilde, "Sorun ne? Neden dışarıda kalmak zorunda? Nereye yemeğe gidersek gidelim hep dışarıda bekliyor," dedi. Müdür nazikçe, "Hanımefendi artık geç oldu. Dışarıda soğuk ve rüzgar var, hasta olabilirsiniz," dedi. Kız sabırsızca, "Ne yaparsanız yapın," dedi. Bunun üzerine müdür kadını içeri aldı ve ona yemek ikram etti. Kadın, "Hayır evladım, ben yemek istemedim," dedi. Müdür sevgiyle, "Anne aç olduğunuzu biliyorum. Bu yemek bizden, ödemeniz gerekmiyor," dedi. Kız hemen gence dönüp, "Hizmetçi için yemek mi söyledin?" dedi. Genç şaşkınlıkla, "Ben deli miyim? Hizmetçiye bedava yemek mi söyleyeceğim?" dedi. Sonra müdürü çağırdı. "Buraya gel." Müdür hemen geldi ve "Hanımefendi yemeğiniz burada," dedi. Kız öfkeyle, "Kalsın yemek. Sana bunu getirme iznini kim verdi? Biz sipariş etmedik," diye bağırdı. Müdür sabırla, "Hanımefendi ödemeniz gerekmiyor. Bu bizim ikramımız," dedi. Kız bağırarak, "Bizi aşağıladın, hizmetçimizi bizimle aynı yerde yemeğe oturttun. Paramız olmadığını mı sanıyorsun?" dedi. Müdür, "Onurdan bahsetmeyin. Bu sizin iyiliğiniz için. Bence birçok insan gücünü kötüye kullanıyor," dedi. Genç hemen, "Bizi mi aşağılıyorsun? Biz öyle bir şey demedik. Biz buraya yemek yemeye gelmedik," dedi. Kız kabul etti. "Doğru, hadi gidelim. Kalk, yemeği bırak." Müdür nazikçe, "Anne, siz gitmeyin," dedi. Kız tehditkar bir sesle, "Ne sanıyorsun? Sırf sen söylüyorsun diye bizimle gelmeyecek mi? O bizim hizmetçimiz," dedi. Kadın kararlılıkla, "Ben sizinle gitmeyeceğim," dedi. Bunun üzerine müdür kadına, "Anne çok iyi bir karar verdiniz," dedi. Kadın gülümsedi ve "Evladım mecburdum. Beni hep aşağılıyorlardı. Beni yanlarında götürüp saatlerce dışarıda bekletiyorlardı. Bugün sen bana destek oldun, bana cesaret verdin. Bu yüzden işi bırakıyorum," dedi. Müdür, "Size saygı göstermeyen bir yerde asla çalışmamalısınız. Benimle gelin. Size iyi bir maaş ve bir anneye duyulan saygıyı vereceğim," dedi. Kadın ellerini birleştirip, "Evladım tüm sıkıntılarımı aldın. Hayatıma bir melek gibi geldin. Bana yemek verdin, iş verdin. Sana hep minnettar olacağım," dedi. Müdür sevgiyle, "Artık endişelenmeyin. Yemeğinizi yiyin, sonra eve gideceğiz," dedi.